Merhaba, bugün on dokuz Ocak Pazar ama ben on sekiz Ocak Cumartesi günü yaptıklarımı anlatacağım. Bu tarz videoları sürekli yapacağımı söyledikten sonra bir hafta falan galiba video atmadım. Ama on beş tatilde full atmayı düşünüyorum. <laughs> Bilmiyorum bu sözümü tutabilir miyim ama hani en azından full'e yakın böyle on üç video olsa, hani iki gün unutsam falan böyle yapmayı düşünüyorum. Kısa özet geçeceğim. Şimdi ben dün sekiz saat kadar çalışabildim. Zaten görüyorsunuz sayacı. Ee, bu benim bomboş bir günümde ilk kez kırdığım rekor gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar için normal ama ben ilk kez yapabildim yani. O yüzden mutluyum. Ayrıca çok yorulmadım yani. Mola falan da veriyorum. Çünkü sekiz saat uyuyorum zaten. Bir sekiz saat de bana kalıyor. Şimdi dün kullandığım kaynakların bazılarını zaten görüyorsunuz. Daha fazla kaynak da var. Ee, ama onları göstermeyeceğim. İlk olarak benim her gün kullanacağım bu şey var. Fasikül çözdüm. Kamp Ekstra kitabı var. Bu Palme'nin. Bunu yaptım dün. Her gün bir tane bundan çözmeyi planlıyorum bir hafta boyunca. Bu sayısal soru kitabı ben beğendim bu arada. Çünkü hepsi yeni nesil ve aşırı zorlayıcı değil bence. Gerçekten konu tekrar için. Ama ben matematikte bazılarını gerçekten yapamadım. Çünkü birim çemberden nefret ediyorum. Ve şunu fark ettim, hala yapamıyormuşum. Dün e, biraz da trigonometri çalıştım. Yani bayağı trigonometri çalıştım. Biraz da analitik çalıştım. Hatta yo, ikisini eşit çalışmışım. Burada benim listem var. sekiz test çözmüşüm. Bir de parabol testi çözmüşüm. Ee, ayrıca biyolojiden de sinire başlamıştım. Sinirden iki test, endokrinden de iki test çözmüşüm. Modern atomdan bir test, T Y T kimyadan altı test arka arkaya çözdüm ama bu kolaydı yani giriş konusunu çözdüm elli dokuz soruyu arka arkaya. Bir dört yanlış falan çıktı. Onlar da dikkat hatası yani çok bir şey yok çünkü ilk ünitelerde. Bir de bileşiklerde bir iki bileşiği karıştırıyorum. Onun dışında sorun yok. Konu tekrarı da yapmıştım. Yani ne kadar konusu varsa on dakika sürdü zaten. Bu şekilde. Sonra hız ve itme momentum çalıştım. üç test momentum, bir test hız. Paragraftan da bir yirmi beş soru çözdüm. Günlük yirmi beş soru yapmayı planlıyorum. Geometriden iki test çözecektim günlük. altı soruda bıraktım çünkü artık çalışmamın sonlarına denk gelmişti. Genel olarak bu şekilde yani dün. Bugün yaptıklarımı da daha sonrasında anlatacağım. Başka videoda görüşmek üzere.